Arkadaşlar yeni bir videoya, yeni bir maça hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Liverpool maçını izleyeceğiz. Kendi evimizde ağırlıyoruz Liverpool'u ve bu akşam tüm taraftarlar gibi bizler de Galatasaraylıyız. İnşallah Galatasaray bu akşamdan galip çıkar. Tabii e, Liverpool çok güçlü bir rakip. Son maçında yenildi gerçi iki bir ama güçlü bir rakip. E, sonuçta bu Liverpool dünya takımı ama e, bizden de Galatasaray var. Bizi Galatasaray temsil ediyor. Süper Lig'in en gözde, en yıldız takımı e, kadro itibariyle. İnşallah bu akşam şans Galatasaray'dan yana olur. E, başarılar diliyoruz Galatasaray'a. Şimdi ailemizin yorumlarını alalım, ardından maça geçelim. Sizler de videoyu izleyip beğendikten sonra maç hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi öncelikle herkese tekrardan merhaba. Ben uzun zamandır yokum ama kanalın ilk üyelerinden biriyim. Beni bilen bilir eski aboneler. İlk defa bir futbol videosuna buradayım. Heyecanlıyım. İlhami amcayla birlikte maç izlemek ilk günden beri heyecan verici bir şey. Galatasaray'ı destekliyoruz, temsilcimizi. Ama son maçlardaki performansında bir düşüş olduğunu düşünüyorum. İnşallah kazanırlar.
İlk önce Galatasaray'a başarılar diliyorum. Şu an Galatasaray Liverpool maçı için e, Galatasaray da güçlü bir takım, Liverpool da. İnşallah Galatasaray kazanır diyorum.
İnşallah güzel, kavgasız ve çok güzel bir maç olur. Ee, biz tabii ki de Liverpool'u değil Galatasaray'ı destekliyoruz. İki takıma da başarılar dilerim ama Galatasaray'ın yenmesini daha çok isterim.
Hak eden kazansın ama bu maçlık Galatasaraylıyız.
Bizim tuttuğumuz takım Galatasaray, İnşallah o yenir. İki takıma da başarılar dilerim.
Herkese iyi akşamlar. Her ne kadar Süper Lig'de rakip olsak da Avrupa arenasında tabii ki Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın yanındayız. Gerçi diğer temsilcilerimiz şu anda yok ama Galatasaray'ın yıllar önce Trabzonspor'un yaptığını Galatasaray'ın da pekala yapabileceğini düşünüyorum. Yani kadrosu, oyuncuların kalitesi itibariyle bunu başaracak güçte. Liverpool ne kadar güçlü olursa olsun Galatasaray Galatasaray gibi oynarsa inşallah üç puan alan taraf Galatasaray olur. Başarılar diliyorum Galatasaray'a. Bir parantezde Uğurcan'ı açmak istiyorum. Bu akşam inşallah en güzel kurtarış, kurtarışlarını yapar. Galatasaray'ın kalesini hak ettiğini bir kez daha ispatlar.
Evet arkadaşlar, maç başladı. Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Sağ kanattan gelişen bir Liverpool atağı var. Sıfıra indi, ortaladı savunma. Çok güzel Barış Alper'e aradan bir pas. Hadi, Lan Barış.
Hadi.
Allah senin cezanı vermesin ya.
Ah be. Çok güzeldi ya.
Ya bu Liverpool yenilmeyecek bir takım değil ya. Hadi bakayım ya.
Aynen öyle.
Harbiden.
Vallahi şu ana kadar önde baskı yapıyoruz.
Aslında baksan Galatasaray'ın kadrosunun Liverpool'dan aşağı kalır yanı yok.
Ya,
İlkay Gündoğan, Osimhen.
yani.
Abi İlkay da Liverpool'da oynaydı belki de.
Şeyde.
Ee, Manchester City, Barcelona.
Manchester'da mı?
Real'de de oynadı.
Barış Alper abi sprinter olması, alıp topu gitmesi yanında.
Bir de
Abi kafasından ayakları uyuşsa var ya, paradan alamazsın onu.
Aynen.
Bak bak bak.
Lemina'dan bir top kaybı geldi.
Aferin.
Ama tekrar kazandı.
Telafi,
Telafi, telafileri kabul edelim mi?
Aynen.
Bu Türk takımlarında İlhami amca güçlü takımlara karşı oynarken bir panik var. Yani sanki
Hmm.
Baskı baskı.
bambaşka bir şeyle
Baskı oğlum.
Evet.
kendi sahanda ama Meryem de o kadar baskı yememen lazım yani.
Ama olsun oğlum. Yok yok hayır. Şimdi seyirci baskısı.
Özgüven eksikliği var.
Yani bir de böyle sanki çocuk sınava girerken de aileden bir baskı görür ya.
Hmm.
Ama Türk toplumu olarak bizi hep genelde öyle
Şimdi bunlar da aynen öyle.
Bir, yani bir eziklik var üstümüzde.
yetişmişiz yani. Hep evet ezik yetişmişiz. Ezik. Aslında bizim tarihimiz yani çok farklı şey de mesela her şeyin en iyisini Avrupalı yapar, gavur yapar.
Aynen öyle.
Yanlış bir anlayış aslında.
Öyle yetişmişiz yani.
Ya bunu oynayanların da yarısından çoğu yabancı yani oğlum.
Ya şimdi ya şimdi Galatasaray'da oynayanların bilmiyorum yani nerede oynadıklarını da hepsi iyi takımlarda oynamışlar yani.
Uğurcan hata yapma.
Ya da ne bileyim bakarsın ki işte Alanyaspor'da bilmem kim var.
Tabii tabii.
Adam o da iyi yerde oynamış. Şimdi Alanyaspor'da oynamış. Bakarsın ki onun senin futbolcundan çok da bir farkı yok yani.
Aynen.
Ama nedir?
Ama iyi gidiyor görüyor musun?
Onlar Avrupalı işte. Öyle.
Hadi. Ha, ha.
Avrupalı olunca daha iyi olurmuş gibi bir yanlış inanış var.
Yani öyle.
Arkaya
Eyvah.
Aman aman.
Eyvah, Liverpool geldi.
Eyvah.
Uğurcan at.
Uğurcan.
Uğurcan.
Aa, aferin.
Ah.
Kaleci şey savunma.
Bravo.
Aa savunma.
Aman.
Bravo.
Eyvah.
Çizgiden döndü, çizgiden.
Kim kurtardıysa onu.
Giden.
Uğurcan da ilk pozisyonda ama iyi kurtardı.
Evet.
Aynen öyle.
Aynen, Uğurcan da ilk pozisyonda iyi kurtardı dediğin gibi.
Biz ne koyacağız?
Şimdi Barış Alper'le geliyoruz.
Tamam da atın bir gol daha ya.
Hadi la siz atın.
Yap bir şey artık.
Çok indim Barış.
Hadi.
Aferin.
Penaltı! Penaltı bu arada ayağına vurdu.
Hadi bakalım.
Hakemi görene kadar hiçbir şey yapmadık. <laughs>
Barış Alper'in en iyi yaptığı iş.
İyi ya.
Git faulünü al.
Penaltı ya.
Bu arada Ahmet abi cidden penaltı ayağının bile, yani bileğine vurdu.
Ama Osimhen'i
Hayır
Suratına
attırmasınlar ha.
vurmadı,
vurdu herhalde ya.
Niye?
suratına vurdu.
Niye beceremiyor?
Hakemin baksana Van Dijk'a.
Koyamadı koy farkı.
Osimhen atabilir mi acaba?
Os- Osimhen güven vermedi <laughs> Meryem teyze.
Van Dijk hakemin yanında dev kadar.
Osimhen deper.
Oha.
Aa,
Ha
Penaltı penaltı.
ya yaptığı faul.
vurmuş hem öbür elinden de vurmuş.
Hem omzundan vurmuş hem diğer
Ha.
Ha, hem sol elinden vurdu diğer hem sağ elinden vurdu.
elinden vurmuş.
Ya penaltı penaltı ya.
Osimhen atacak ha bak şimdi.
Ha.
Dedik öyle ama
Bacak kadın.
Bence de.
Osimhen atacak.
Ayağına vurmadı.
Bacak kadın uşağı ne vuruyorsun la?
Düdük geldi. Osimhen.
Ha,
Gol. Evet, Galatasaray an itibariyle Liverpool karşısında bir sıfır önde.
Evet.
Neyse, skoru korumak yok, bir tane daha atmak fayda, atmakta fayda var.
Evet. Trabzonspor'da Kevin Keegan.
He.
Güzel
Risk aldı ha,
John Benjamin
güzel.
ortaya vurdu.
He.
Kevin Keegan, John Benjamin Toshack.
Ne? <laughs>
Liverpool'da oynadı. Evet.
Soyadı ne İlham amca?
Ya kanka Alisson hiç gol yemiyor.
John Benjamin Toshack.
Toşak.
Şeyin Beşiktaş'ın antrenörü oldu da Galatasaray'dan.
He.
Szoboszlai hem elini hem
Liverpool'da oynadığı
Tek harfle kaybediyor.
omzuyla vurmuş Barış'ın yüzünü.
zamanlar.
Adamın yüzünü.
Aa, Trabzon'da öyle yenmişti onlar o zaman.
Bir de penaltımız var.
Ee,
Ama demek ki Uğurcan da iyi kurtardı. Takımı tuttu ha.
aynen.
Zaten onların
Aynen öyle. İlk pozisyonu Uğurcan iyi kurtardı.
Ha birebir de.
atağından sonra biz gol.
Birebir de yani hadi bakalım.
Bir
Çok güzel.
Hadi Osimhen, hadi hadi.
atak şansımız daha var.
Hadi.
At Yunus.
Yunus artık bir şey yap.
Yunus.
Hadi ya.
Ya Yunus ya.
Bütün Liverpool çalımlayamazsın oğlum.
Ay şimdi onlar
Eyvah.
Bir Liverpool hata
geliyor.
Adamlar ama pasları çok fena.
var. Tamam aldı.
Aha.
Jakobs ayak koydu ve taç.
Allah helal olsun.
Taraftarın muhteşem bir baskısı var bu arada.
Evet.
Taraftar gece uyutmamış Liverpool'u.
Hı.
At.
At.
O ne? O ne?
Allah Allah.
Abi ne yapıyorsun?
Singo ne yapaysın ya?
Ya çıkar şu topu ayağından da uşum ya.
Dav Davinson değil mi o?
Singo değil mi?
Aman, aman.
Davinson, Davinson.
Oo, fişek gibi uçuyordu en son.
Uf.
Adam onu oradan kurtardı ya.
Ama iyi, Allah'tan kurtaramamış.
Hadi Barış.
Hadi bir penaltı daha alırsın.
Hadi Barış.
Ha, ha, evet evet. Hadi.
Aa çok iyi pas.
Aha. Osimhen ne yaptın?
Hadi oğlum hadi ortala.
Tamam baş.
Osman abin atar.
Singo ortaladı. Savunma karşıladı.
Havadan ortala da yavrum ya.
Oo.
Aha hadi.
Aha!
Aa biri oldu.
Osimhen'in önünde.
Osimhen ama.
Osimhen ne yaptın? La bari vursaydın ya.
Ya İlkay'da niye adamın arkasında duruyorsun ya?
Ya önüne doğru koşsa aslında yani onun içeri çevireceği belli bir şey.
Yani. Baktın ki sana atacak onu da koş adamın önüne doğru.
Uf.
Ah!
Aa.
Sanchez'den bir rovaşata.
Sapına bak.
Onu açıyor özendi, onu açıyor.
On açıdan sonra herkes,
Hı hı.
Herkes rovaşata deniyor da
herkes de bir rövaşata
Hı hı.
aynen.
denemesi var.
Sol kanattan gelişen bir Liverpool atağı var. İçeriye çevrildi.
Aman.
Arka direkte Uğurcan kurtardı.
Uf.
Benim elim havada diye onun için alkışlayamadım ona göre.
Korneri kullandı Liverpool. Eyvah!
Eyvah. Eyvah.
Eyvah!
Eyvah.
Eyvah!
Vallahi gol oldu zannettim ha top havalanınca.
Harbiden ha.
At orana.
Offside.
Çok iyi. Alır onu.
Osimhen alırsa.
Ah be.
Osimhen. Ya niye acele ediyorsun ya?
Ah be.
İyi düşündü ama kaleci yetişti ya.
Bir de offside.
Offside.
Bak dedim offside zaten.
Yani Galatasaray Liverpool'un şeyini de kırdı biraz yani. Liverpool öyle saldırgan bir top oynamaya bana.
Yani ha şimdi Liverpool öyle. Aynen öyle.
Alanya daha çok zorladı gibi geldi.
He yani <laughs> daha çok pozisyon buldu aynen.
<laughs> Yani Liverpool Okundu'yu transfer edebilir eğer
Ee.
Evet.
beğenirse. Vallahi bir şey yok.
Aha Barış Alper sıyrıldı.
Hiçbir şey yok.
Osimhen.
Ee.
Singo ya.
Aa,
Tam bundan bahsediyorum işte sana şut çekemiyorlar diye.
Mahvettiler.
hadi oğlum.
Aha!
Gol! Gol!
Önde baskı sonuç geçir getirdi.
Ya ne penaltı düşkünü bir şeysiniz ya.
Ama bir şey var orada.
Vur topa da.
Evet, düdük geldi. Serbest duruş kullanıldı.
Hani?
Öyle bir açıdan çektiler hiçbir şey görmedik ya.
Harbiden yani.
El.
Aa el.
Aha el.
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 El. Bir penaltı daha
Ama
İlk yarı bitti.
kazandık. Büyük.
Yok, el var.
Vermedi mi?
Ama şey, ilk yarı bitti, el var dedim, ilk yarı
Ee, ilk yarı bitirdi.
yok.
İlk yarı
bitti.
İlk yarıyı bitirdi.
Ha, bitti mi? Olsun.
Ya bile iyi gidiydi penaltı penaltı ya.
Harbiden ya. Evet arkadaşlar, ilk yarının sonuna geldik. Vallahi güzel maç oluyor. Liverpool öyle çok da baskılı oynamıyor açıkçası. Galatasaray güzel seyrediyor. İnşallah ikinci yarıda e, bu şekilde ya devam eder ya da bir gol daha atar Galatasaray.
Maçın başlarında Galatasaray Liverpool'un baskısını karşıladıktan sonra kaleye de ataklar yapmaya başladı. Bunun akabinde Barış Alper'in pozisyonunda hakem penaltı noktasını gösterdi. Penaltının gol olmasından sonra oyunda biraz denge oldu. Yani Liverpool önceki dakikalarda oynadığı baskılı oyunu oynayamadı. Yani bunda Galatasaray'ın e, alan savunmasını iyi yapması da var. Kaleci Uğurcan'ın da bir iki top çıkarıp e, oyun, arkadaşlarını oyunda tuttu. İnşallah bu mücadele ikinci yarıda devam eder. Ya böyle biter ya bir gol daha atar. üç puanı alırız yani.
Aynen öyle.
Galatasaray'a başarılar.
Ben de sadece şeyi söyleyeyim. Liverpool hem kondisyon olarak hem fizik gücü bakımından Galatasaray'dan biraz daha, hatta belki de çok daha fazla iyi bir takım.
Evet.
İlk yarı için bana çok temposuz geldi Liverpool'un oyunu. Korkuyorum son dakikalarda hem Muhammed Salah oyunu almasıyla hem de kuracağı baskıyla yorgun bir Galatasaray'a. Umarım o şekilde öne geçmezler. Galatasaray'ın kazanmasını umuyoruz.
Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Galatasaray'a başarılar dileriz.
Eyvah.
Akıllı olun.
Eyvah.
Hadi oğlum.
İlkay bu dönme işlerine alıştı ha.
Liverpool tekrar geldi. Eyvah, Uğurcan'dan harika bir kurtarış.
Kıran kıran aldı.
Aha, baskı sonuç verdi.
Aha.
Osimhen
At o yana, o yana, o
O yana ya.
aldı gidiyor.
yana. Allah cezanı kaldırsın
Osimhen atsana.
Kır, kır.
Osimhen.
Nefes aldırmayın diyor.
Nefes aldırmayın lan, hadi lan.
Aha.
Hadi oğlum.
Aha, Osimhen aldı.
Hadi Osimhen.
At ona.
Hadi oğlum.
Osimhen gidiyor.
Ha buna at.
Ah,
Oğlum bu da.
Osimhen vurdu. Ya Osimhen ya.
ya ah.
Akhisar olsa atarsın ya.
Ah da ya.
Vallahi billahi ya. İlkay aldı önüne. Offside oğlum, ona niye atıyorsun ya?
Ah. Adam yerdeyken de vuruyor ona ya.
Offside mı pozisyon?
Hadi la şaşırdılar oğlum.
Bas.
Bulaştırdılar hadi.
Vallahi öyle baskı sonuç veriyor ha.
Çok iyi paslaşmadı mı Galatasaray orada?
Evet.
Ama işte o.
Bu senin maşallah dediğin üç gün yaşamaz zaten.
Hadi la. Hadi oğlum.
Oğlum ha? Ne güzel oldu.
Aferin. Yüksek tempolu bir oyun ama onlardan bize, bizden onlara.
Aa yapma ya.
Barış'la geliyoruz sağdan. Ya Barış.
La ilahe illallah ya.
Bile bile adama çarptırıyorsun ya.
Bu kartlık pozisyon
Artık
Bu var ya
ya.
ya.
direkt kartlık pozisyon. Vardan çağırsınlar abi. Barış Alper'e yapılan pozisyon kart. Öyle bir topa girme mi var? Hayır hayır hayır. Oh Uğurcan.
Ya İshak.
İshak sakin ol İshak.
Din kardeşiz, yapma.
Hadi oğlum. Hadi.
Baskı sonuç verdi, topu aldık ama ileride çok azız. Çoğalamadık.
İlkay ne yapıyorsun oğlum?
İlkay ne yapıyorsun kardeşim?
Ne yapıyorsun?
At ya.
Jakobs.
Aha.
Aha.
Jakobs çok iyi kazandı topu içeri
Uf.
Ah be, geçse
koydu.
Al top
çok iyi
Top
geçseydi var ya.
pozisyon. Şu son değişiklikleri beni birazcık bir tereddüt ettirdi.
Şimdi Ekitike baskı geldi
Hadi oğlum.
Aha.
Sanchez'den. Ondan Osimhen topu aldı Barış Alper.
Yine baskı sonuç verdi. Topu kazandık.
Barış Alper Yılmaz ceza sahasına sokuldu.
Barış Alper gidiyor.
Barış
Ah,
Ortaya
Çok iyi.
Alper Yılmaz.
döndü.
vur.
Osimhen,
Lan şu
Vuramadı Osimhen.
Osimhen ceza sahası iki. Sanchez sekti top Torreira bıraktı Yunus'a.
Osimhen.
Bu Osimhen de bir Osimhen
Yunus, Yunus'tan
Osimhen.
sakatlanmış var ya.
yine Torreira.
Olan
Vallahi sakat.
Torreira onda Sanchez'den önce müdahale geliyor.
Torreira içeriye çevir. Ya
Osimhen yerde
Osimhen
Osimhen kalk daha
kaldı.
sakat balım.
ya.
Osimhen
Kalk daha
Hayır,
sakatlık
ya.
Osimhen sakatlandı.
geçiriyor. Muhammed Salah.
Eyvah.
Çekti soluna pası.
Eyvah.
Szoboszlai'ye, Szoboszlai Uğurcan bıraktı. Out. Uğurcan'ın kontrolünde top dışarıda.
Oh.
Hadi oğlum aferin.
Ha?
Aferin, hadi.
Onlardan da bir hatalı pas geldi.
Mauro Icardi destek bekledi.
Hadi.
Öyle atma onu ya.
Icardi.
Vatandaşı herkes daha hızlı.
Bu Icardi top oynamayı bile unutmuş ha.
Van Dijk.
Var ya bu kaleci değiştikten sonra ha böyle bir kere ha böyle ciddi ciddi gidebilsek, ha bir
Szoboszlai, McAllister, Muhammed Salah.
Kale kaleciyi hiç
şut çeksek.
Jakobs topu takipte.
He
yoklayamadık yani.
Muhammed Salah
işte bir şut çeksek o olacak.
Hadi oğlum alırsın o topu.
sola dönmek istedi.
Evet, Liverpool köşe vuruşunu kullanacak.
Şu an Szoboszlai, onun ortası. Singo kafayı vurdu. McAllister ayak koydu Eren.
Bir şey olmaz.
Karambol.
Atakları sürüyor.
Hiçbir şey olmaz oradan.
Seken top ceza
Karambol devam ediyor.
Aman.
sahamızdalar. Bir Florian Wirtz kapattık
Bayağı bir karambol.
Aferin.
Oh.
orayı. Kapattık.
Ötten duvar.
Şimdi Szoboszlai. Dominik Szoboszlai.
Anlamaz anlamaz o anlamaz.
Orta geldi McAllister'dan.
Bir orta daha geldi.
Eyvah.
Oo, aferin.
Dikkat Konate ayak koyduk. Ayak koyduk.
Ne penaltısı?
Bir şey yok. Ay.
Türkan beyaz noktayı gösteriyor.
Ne penaltısı ya?
Var, varaj
Uğurcan itirazı var, sarı kart.
Uğurcan bir şey deme, yürü. Uğurcan niye değilsin?
pozisyonu bir izleyelim.
Yazık ya.
Dakika seksen dokuz.
Yellow card for Galatasaray player number one, Uğurcan Çakır.
Nasıl olmuş?
Konate. Singo geldi oraya.
Hiçbir şey yok ya.
Yo yok burada topa vurmuş ya.
Hiçbir şey yok ya.
Pozisyon bu.
Hiçbir şey yok.
Şşt.
İtirazımız var. Kulübemizin yoğun itirazı var.
Topa vurmuş.
Sevgili futbol severler.
Bak var bunu çağırmazsa var ya harbiden
Singo topa
Topa vurmuş, penaltı yok. Çağırır bunu.
hiçbir şey yok.
dokunuyor. İlk müdahalesi topa dönebildiği
Çağırır bunu, yok.
Çağıracak.
kadarıyla.
Var bunu çağıracak.
Penaltı yok.
Bak var ne güzel gösteriyor.
Baksana bak.
Bak gördü.
O onun ayağına vurmuş ya.
Gördüğü gibi iptal dedi.
Yani.
Gördün mü?
Bak iptal.
Bak gördün mü? Bu kadar ya.
Penaltı yok.
Bu kadar ya.
Yes.
Sarı kart da geri.
Biz Türk futbolunda Türk hakemlerine alıştığımız için biraz korktuk arkadaşlar.
Sarı kartı geri.
Oo.
Sol kanadı kullanıyorlar.
Aman aman aman.
Aferin.
Kapattı Şalay. Şalay top dışarıda.
Aha!
Hadi.
Aha!
Geldi top aldı Eren. Eren orta
Allah be Eren!
Allah cezanı kaldırsın Eren.
gelmedi.
Heh, Trabzonspor'daki Eren'e döndü.
Şimdi Sara, ondan yine Eren'e.
Aynen öyle.
Eren.
Bak bak.
Gabriel Sara. Sara çarptırdı
Zaten orası
Neyse korner aldık.
Korner iyi.
atlamayınca.
Olsun.
Korner.
Lan Eren.
El köşe vuruşu
Atama attı mı atamadı.
Acele etti.
kazandık.
La vur.
Torreira.
Bu yanına ya.
Gol! Ah be!
Direğin dibinden dışarıya.
Ulan var ya şöyle köşeye taksaydı.
Uy! Az kala sevindim ha.
Vay anasını.
Kaleciyi iyi yoklayacaktı az daha.
Atmak üzereydi Liverpool, olmadı.
Kale azıcık daha bu yanda olsa gol daha.
Konate Icardi'den baskı.
Szoboszlai.
Evet evet baskı.
Bastırın lan.
Szoboszlai.
Osimhen elemi su gibi içi yaşında.
Bu kez Sara.
Hadi oğlum.
Aferin.
Pası Torreira.
Pas hatası var.
Yapma. Ha.
Lemina uzun oynuyor
Aa.
Koş.
Lemina.
Icardi koşamaz ki o.
Koşamıyor ki.
Hareketler
Ya gidin lan başka yerde oynayın. Hadi bakayım.
<laughs>
artık. Szoboszlai. Szoboszlai araya girdi Sara.
Hadi oğlum. Ah.
Ah, önde
Sonrasında
O bunlarda da hep bir adam var ya.
adam varmış.
Szoboszlai.
Hakem yeter de ya. Bitir işte.
Wirtz'ten pas McAllister.
Vallahi ya.
dokuza kadar oynatacak.
Ah.
McAllister.
Bak.
Bir dakika.
Conor Bradley.
Tehlikeli olmaya başladı Liverpool hata.
Szoboszlai
Uğurcan çıksana.
Aman aman.
sekti top. Lemina yükseldi, kafayı vurdu.
Aferin oğlum.
McAllister.
Ey gel bana Galatasaray.
Tamam. Tövbe tövbe saatini de bitir de şunu ya. Ye onu lan.
Szoboszlai orta şans aradı. Nefes alamıyoruz artık.
Hakem tamam da oğlum.
Kerkez. Kerkez ayak koydu.
Hadi.
Şimdi Icardi bıraktı.
Hadi lan.
Şalay.
Hadi oğlum.
Biz çıkıyoruz.
Sara iyi çıkalım. Gabriel Sara.
La sarı.
Sara yerde Sara. Sakatlık yaşıyor Sara. Clement Turpin
Maç bitti.
Bitti mi?
Maç.
bitti diyor.
Maç bitti ve galip Galatasaray.
Evet.
Maç bitti.
Hadi bakalım.
Gerginlikten maçın bittiğini anlamadım.
Vallahi billahi var ya, Galatasaray Liverpool karşısında galip oldu.
<laughs>
Ne diyeceğiz bilmiyorum ki.
Vallahi ben de ne diyeceğimi hiç bilmiyorum ama son dakikalara doğru bastıran Liverpool'u Galatasaray çok iyi domine etti. Yani çok iyi savundu. Helal olsun. Vallahi çok heyecanlıyız. Helal olsun ya. Güzel temsilcimizin eline ayağına sağlık.
Vallahi Galatasaray ilk yarı bir sıfır önde kapayıp soyunma odasına galip gittikten sonra ikinci yarıda yani çok da fazla atak oynayabileceği zordu. Çünkü Liverpool iyi bir takım. Çok iyi oyuncuları var. Çok da böyle fizik gücü, atletik oyuncuları var yani. E, zaman zaman kontra toplar da yakaladık ama kalecileri de iyiydi onların. Skoru korumasını bildi Galatasaray. Vallahi çok iyi bir moral oldu, iyi bir galibiyet oldu ülkemiz için. Galatasaray'a bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Adrenalin yüz doksan inan ki tavan yaptı yani.
Hararet full.
Hala bu son dakikalar bir türlü geçmedi ya. İnan ki çok şeydi yani ya. Çok güzel oldu.
Vallahi billahi.
Rahat rahat uyuruz şimdi yani.
Aynen öyle.
Yani benim ma- başta dediğim gibi oldu aslında. Son dakikalarda Liverpool özellikle Salah vesaire aldıktan sonra bence en baştan da öyle düşündüler yani. Son dakikada baskıyla yeneriz diye ama ben Galatasaray'ın hücum hattını çok beğenmedim. Ama defans hattına yıldızlı peki veriyorum bu maç. Bütün takım ceza sahasına yata kalka çizgiden çevire çevire yemediler yani. bir sıfır güzel galibiyet, tebrik ediyorum.
Arkadaşlar sizler de maç hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.